Bir mekan, o mekanda mesela o mekan yani mesela o olayı.
Birileriyle kavga etti. Gerçek mi o haber mesela yoksa o kavga hani o kavga oldu mu yoksa sen onu gördün?
Gerçek gerçek. Olmadı.
Heh, heh, onu merak ediyorum.
Bizim aramızda olmadı mesela. Biz tuvalette karşılaştık. Dedim ki hani ya dedim hani o zaman mesela gerçekten kanlı bıçaklı kavga edecekmişiz gibi karşılaştık. Ben de o moddayım çünkü o taraftan bana hep şey gelmiş. Hep işte laf, söz, tweet, tahrik yani.
Tahrik.
Ben de hiç düşmemişim. Artık dedim tamam, onun konuşulacağı yer. Konuşmaya başladık. Çocuk çok güzel konuştu. Ben de buna dedim yapacak hiçbir şey yok. Yanımda iki kişi vardı. Onları gönderdim. Biz onunla özel konuşmaya girdik tuvalete. Dışarıdakiler kavga etti. Dışarıdakiler kavga edince olay patladı. Biz o tuvaletten çıktık. Biz tuvalette konuşurken hani belki 5 dakika sonra sarılacaktık. Dışarıdakiler kavga etti. Olay öyle patladı gitti.
O da haber olarak.
Ondan sonra ya yani karşılaştığımızda hiçbir sıkıntı yok. Uzaktayken benim adımı karalamaca bir yerlerde falan. Anladım mı? Hani böyle saçma saçma şeyler.
Anladım. Tamam, o kavgalarını merak etmiştim.
Yani hani uzaktayken oluyor bence. İnsanlar böyle birbirlerinden görüşmüyorlar. Sosyal medyada bir şeylerin gazına gelip